Saat 4.30.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you.
Günaydın. Evet, şu an saat tam olarak 9'u 2 geçiyor. Ben Yıldız Teknik Üniversitesi'nin kampüsünde Fen Edebiyat Fakültesi'nin önünde oturmuş saati bekliyorum. Evet, bugün İstanbul'a geldim. Üniversite sınavına girmek için. Yabancı uyruklu öğrencilerin girdiği üniversite sınavına girmek için şu an Yıldız Teknik Üniversitesi'ndeyim. Evet, sınava gireceğim. Sınavım saat tam 10'da. Kardeşimle birlikte giriyoruz. Onun sınav bloğu Fen Edebiyat Fakültesiydi. Benimki İnşaat Fakültesi. Şimdi onu bıraktık. Biraz sonra beni bırakmak için İnşaat Fakültesine doğru yola çıkacağız. Evet. Bakalım nasıl geçecek. Pek hazırlandığım söylenemez ama belki ucundan kıyısından bir şeyler olur diye düşünüyorum. Durabilirim belki. Aslında bugün ne oldu? Size onu anlatacağım. Ay, nasıl böyle bir şey geldi hiç bilmiyorum. 4, yani kaç yıllık öğrencilik hayatımda böyle bir şey başıma asla gelmemişti. Ama şimdi geldi. Ya sanmayın ki hani böyle umursamaz bir öğrenciydim. Yani okuduğum süre zarfında gayet başarılı, çalışkan bir öğrenciydim. 4 yıldır aktif bir öğrenci olmama durumu bu durumu değiştirdiğini düşünmüyorum. Sınava gireceğim ama ne kalemim var ne silgim var. Düşünebiliyor musunuz? Hani sınava gidiyorsun ama hani niye almazsın değil mi yanına yani hani? Yani yedek olsun diye. Çantanda niye bulundurmazsın her ihtimale karşı? Ben de salak gibi ÖSYM sınavlarındaki gibi hani onların vereceğini düşündüm. Oysa ki ilk defa mı giriyorsun sınava yani? Bilmiyor musun değil mi? Yok. Gelmedi aklıma, unutmuşum. Hadi ben unuttum. Kardeşim niye unutuyor değil mi? O da unutmuş. Biz yola çıktık. Sabahın 3.30'unda kalktım. 5'te otobüse bindik. Yola çıktık. Ve bizim bu aklımıza sabah saat 6'da geldi otobüsten inerken. Sabahın 6'sında nereden kalem alabilirsiniz arkadaşlar?
Hiçbir yerden alamazsınız. Ben size söyleyeyim. Tecrübeyle sabit. 7.30 gibi bir kırtasiye açıldı. Yani saat 7 ile 8 arası zaten kırtasiye aradık her yerde. 7.30 gibi bir tane adam, zar zor bulduğumuz, hiç ümit etmediğimiz biri tam o sıra kırtasiye dükkanını açtı. O sıra kalemlerimizi aldık. Ama almasaydık, hani olmasaydı ne yapardık bilmiyorum. Artık en son Getir'e bakıyorduk. Hani bulunduğumuz yere adres belirtelim, uygulamadan bize getirsinler diye. O da 8'de açılmış. En kötü onun açılmasını bekleyecektik. O getirebilir miydi, getirmez miydi? Yani getirirdi de var mıydı yok muydu onu da bilmiyorum. Bakamamıştık henüz. Son kırtasiye bulunca hallettik neyse ki ama hani sabah sabah ufak çaplı küçük bir böyle action yaşamadık değil. İyi ki bulabildik yani. Hayır, ben gerçekten nasıl vereceklerini düşündüğümü bilmiyorum. Hani ÖSYM'de verdikleri için buna da verecekler dedim ama vermediklerini unutmuşum tamamen. Kardeşimle unutunca sabah sabah kırtasiye aradık. Evet. Sınavıma şu an tam olarak 1 saat var. Hava da çok sıcak. Şu an gölgedeyim. Hafif püfür püfür esiyor. Babamı bekliyorum. O Mert'i uğurlamaya gitti. Ay. Şu an beni bekliyormuş.
Me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can do nothing, do nothing at all. So what if you're stupid then you know there's nothing wrong. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake
Arkadaşlar şimdi çıktım sınavdan. Sıfatımdan da anlaşılacağı üzere pek iyi geçmedi. Aslında hazırlanmamıştım zaten, çalışmamıştım. Öylesine hani bir kendimi denemek, belki şansı bir yeri tuttururum diye düşünerekten girdiğim bir sınavda ama elimden gelen her şeyi yaptım. Öncelikle 40 tane IQ sorusu var, 40 tane matematik sorusu var. Bu arada yani YÖS sınavını bilmeyenler için küçük bir dipnot geçeyim. YÖS sınavı yabancı uyruklu öğrencilerin girdiği bir üniversite sınavı oluyor arkadaşlar. Türkiye'de yapılan normal üniversite sınavına göre bir tık daha kolay oluyor. Çünkü sadece matematik ve IQ sorularının sorulduğu. Matematikte yine mat 1, mat 2 aynı şekilde. Bir de IQ mantık soruları bulunuyor. Toplamda 80 soru 130 dakika. İşte 10'da girdim sınava, 12:10 geçe sınav bitti. Şu an saat 12.30. Bu sınava girebilmeniz için mavi kart vatandaşı olmanız gerekiyor veya yabancı uyruklu bir öğrenci olmanız gerekiyor. Ben mavi kartlıyım arkadaşlar. Sınava girerken de yabancı kimlik veya pasaportunuzu götürüyorsunuz.
Şu da benim kimliğim. Sınava girmeye hak kazanıyorsunuz. Ben annemden kaynaklı yabancı uyruklu olduğum için bu sınava girme hakkım bulunuyor. O yüzden bugün Yıldız Teknik Üniversitesi'nin düzenlediği bu sınava girdim. Her üniversite kendi bünyesinde kendi üniversite sınavını düzenliyor arkadaşlar bu arada. Hani yılda bir kere olup puanına göre üniversite tercihi değil. Bizim Türkiye'deki mevcut üniversite sistemiyle biraz farklı. Her üniversite kendi tarihini belirliyor. Kendi üniversite sınavını düzenliyor. Mesela bugün Yıldız Teknik'in var. 5 Eylül'de İstanbul Üniversitesi'ninkini var. Dediğim gibi bu şekilde tarihler değişiklik gösteriyor. İşte toplamda 40 matematik, 40 IQ vardı arkadaşlar. Bende hiç matematik yok zaten. 30 tane IQ yaptım. 5 tane de matematik yapabildim. Toplamda 35 tane yaptım. Hani belki barajı tuttururum diyordum. Sınavdan bir çıkayım kardeşim demez mi? Barajı yapmak için, geçmek için 55 soru yapmak lazım. Yani 50-55 yapmak lazım dedi. Dedim ben boşuna mı geldim o zaman? Boşuna mı yaptım? Keşke sallasaydım desem bilmiyorum. Sallayınca 4 yanlış bir doğruyu da götürüyor. Bildiklerim de hani bu sefer hiç yoktan gidecek. O yüzden yapabileceğim hiçbir şey yoktu yani. 35'ten yukarıya çıkamadım çünkü matematikte gerçekten hiç bilmiyorum. Hani matematik 2 ve 0 bende hiç yok. O yüzden boş boşuna girmiş gibi bir şey oldum. Artık 5 Eylül'deki İstanbul Üniversitesi'nin düzenlediği sınava bakacağım. O şekilde şimdi buradan çıkacağız. Bir şeyler yemeye gideceğiz çünkü çok acıktık. Hadi gidelim.
With you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake.
Tekrardan merhaba. İzmit'e döndüm. Arkadaşımla buluştum şimdi. Çokolaps'ta oturup kahve içiyoruz. Ben Ice White Mocha söyledim. Şimdi tatlı söyledim. Tatlı da içeceğim yanında. Bugün kendimi ödüllendiriyorum. Daha doğrusu motivasyonumu yükseltmeye çalışıyorum. Sabahki kötü geçen sınav yüzünden. 5 Eylül'dekine artık tamamen odaklanmış bir vaziyetteyim. Tam olarak 14 gün sonra falan ayın 28'inde Türkiye'nin yaptığı üniversite sonucu açıklanacak. Onu bekliyorum. Bakalım. Oradan biraz ümitliyim. O da olmazsa zaten işten de istifa ettim. Artık tamamen tam gaz 5 Eylül'deki sınava hazırlanacağım. Ne olacak ben de bilmiyorum. Bakalım. Ama şu an bunları düşünmek istemiyorum artık daha fazla. En azından bugünlüğüne. Evet. Şimdi tatlım da geldi. Ben artık onu yemeye geçeyim de birazcık motivasyon depolayayım. Görüşürüz.